Evet arkadaşlar, size Mix Live uygulaması ile yayın yapmayı anlatacağım. Radyo bilgilerimizi girmek için buradan ee, bu da aynı Broadcast Myself gibi, onun bir benzeri. I P ya da hostname kısmına I P'mizi yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir altmış. Port kısmına otuz dört otuz beş, şifremize deneme. Yayınımızı kaydetmek istersek buradan live record diyoruz. Sesimizi açalım. on diyelim. Gördüğünüz gibi connect dedi. Hmm, onu silmişiz. Bu da bu kadar. Kilitledik. Sesi kıstık. Bu da karışık, random, single song gibi. Bu da stop start gibi. Mikrofonu kilitliyor, açmıyor. Mikrofon ayarlarına geliyor. Böyle mikrofon açılıyor. Mikrofonu susturuyor. Gösteriyor, göstermiyor gibi. Ses bir iki üç, ses bir iki üç. Bu şekilde yani arkadaşlar bu da.